Evet, teşekkür ediyorum. Ramazan ayındayız. İslam'ın 5 şartından olan oruç ibadeti, mükellef sorumluluk çağına gelmiş, yani çocukluk çağından çıkmış kadın erkek her Müslümana bir ay boyunca farzdır. Tabi her ibadette olduğu gibi oruç ibadetinde de orucun tam ve sıhhatli olması için bazı şartlara uyulması gerekir. Oruç tutacak kimse bir defa manen, ruhen, fiziken bu ibadete hazır olması ilk başta gelen şarttır. Diğer ibadetlerde olduğu gibi de oruçta niyet esastır. Niyetsiz ibadet geçerli değildir. Oruca imsak vaktinde başlanır. Bu sahur dediğimiz ve Ramazan ayı boyunca sabah ezanlarının okunmaya başlandığı andır imsak vakti. O andan sonra kesinlikle yiyip içme ve diğer orucu bozacak hallere düşmemek gerekir. Ta akşam güneş batımına, akşam ezanı okunması vaktine kadar bu ibadet devam eder. Başlanılmış bir ibadet ona aykırı durumlarda bozulur. Orucu bozan hususları genel olarak söylersek, kadın ve erkek için orucu bozan şeyler yemek, içmek ve cinsi ihtiyaçları gidermek oruçlu olduğu halde orucu bozar. Tabii bu bozan haller bazısı sadece kazayı gerektirir. Bazısı da hem kaza hem kefaret dediğimiz 60 günlük oruç tutmayı gerekli kılar. Oruçlu iken bilerek, kasten yiyip içmek ve cinsi ihtiyaçları gidermek 60 gün dediğimiz kefaret orucu tutmaya sebeptir. Kasten ve bilerek orucu bozmakla kefaret gerekir. Ama bunun dışında mecburiyetten dolayı, zaruretten dolayı oruçlar bozulduğunda, herhangi bir hastalıktan dolayı oruç bozmak zorunda kaldığında ise sadece bir günü kaza eder. Kardeşlerimizin şuna dikkat etmesi gerekir.
İbadet ağırlığı olan bir husustur. Cenab-ı Hakk'ın benim içindir dediği özellikle oruç ibadetidir. Çünkü kulum yemesini, içmesini, şehvi arzularını sadece benim için terk ediyor. Onun sevabını ben vereceğim şeklinde Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hadis açıklama yaptırmıştır Cenab-ı Hak kutsi hadiste. O münasebetle bu ibadeti hafife almadan ona gerekli saygıyı göstererekten bir ay boyunca yerine getirmek çok güzel bir durum olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine bir hadis-i şerifi var. Ramazan orucuna önem vermeden onu tutmayan, yani ne olacak canım diye bir gün mesela Ramazan'da bir kişi, bir mümin oruç tutmasa ve Ramazan dışında geri kalan bütün ömrü boyunca oruç tutsa o bir günün sevabına ulaşamaz buyuruyor. Onun için her ibadet vaktinde güzeldir. Namaz, oruç, hac, zekat buna benzer Allah-u Teala'nın emrettiği, kulu için emrettiği ibadetleri vaktinde düzgün bir şekilde yerine getirmek lazımdır. Kardeşlerimize oruç ibadetlerinin sıhhatli olarak yerine getirmesini tavsiye ediyor ve Cenab-ı Hak tarafından kabul edilmesini niyaz ediyorum.